Güzel bir galibiyet oldu. Ee, karşı e, ülke, takım ne olursa olsun e, oyunumuz, e, azmimiz, dizilişimiz ve e, modern futbolun gerektiği e, şeyleri sahaya uygulamamız çok çok önemli e, e, olduğuna inanıyorum ben. E, takım olma yolunda e, güzel bir adım attık. Ben arkadaşlara bahsettiğim konulardan biri saha dışı çok iyi bir takım olursak bunu da sahaya en iyi şekilde yansıtabiliriz. Herkes kendince fedakarlık yapıyor. Kurallara, değerlere en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Üç maç önce çok farklı bir tablo vardı. Bugünkü tablonun gururu ve keyfi var. Ama diğer taraftan da E, tavsiye ettiğim gibi e, mütevazı olmak lazım. Ama kararlı, kararlılığımızdan ve e, ciddiyetten hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Bir şey yok. Biz e, yeni bir ekiple, e, iyi bir oyuncu grubuyla e, sahada e, güzel futbol yansıtmak istiyoruz. Kararlı bir futbol, modern futbolun e, e, gerektiği e, unsurlarla futbolumuzu e, oynamak istiyoruz ve buradaki e, futbolcu arkadaşlarımızın tutumu, yaklaşımı, azmi ve e, birbirleriyle e, iletişimini at, arttığını görüyoruz. Bu da ister istemez e, sonuçlara yansıyor. Burada genci yaşlısı yok. Yani e, o maçta kim gerekiyorsa e, o oynuyor. E, burada hiçbir şekilde e, e, yaşa bakmamak gerekir. Tabii ki genç olması biraz daha e, insanların ilgisini çekebiliyor. Çünkü merak oluşturuyor. Ama e, hep iyi, yetenekli, potansiyelli futbolcular olduğunu farkındaydık. Bunlar her zaman konuşuluyordu. Ama e, bizim belki farklı bir yaptığımız bir şey, onlara cesaret verip, onlara sorumluluk verip e, sahaya e, sürmek. Onlar da bizleri mahcup etmiyor. E, şu an iyi bir görüntü var. Bunun değerini bilmek gerekir. E, ama çalışmaya, konsantrasyonu da yüksek e, tutmayı da ihmal etmemek gerekir. Ya şimdi e, böyle konuları e, iki maç arası konuşmak çok hoş değil. E, ama e, hocamızın belirttiği gibi e, oyuncularla görüşüyoruz. Ferdi ile bir görüşmesi oldu. E, ben de e, e, o görüşme sonradan katıldım. Kendisini e, tanıma fırsatı oldu. Ondan önce, aylar önce Şenol Hoca ve ekibi bir görüşme yapmıştı. Biz E, duruşumuzu, e, fikirlerimizi, değerlerimizden bahsettik. E, Kendisi kendi düşüncelerini paylaştı. Gelecekte ne olur ne olmaz onu şu an kestiremiyorum. Ama her futbolcu arkadaşımızın başarılı olmasını, sadece saha içi değil saha dışı da iyi bir birey olmalarını istiyoruz. O nedenle tercih ne olursa olsun biz Türkiye Futbol Federasyonu olarak böyle kardeşlerimizin her zaman yanında olacağız.
Ekrandaki Burak'ın attığı o penaltı golüyle işte Burak da burada taraftarlarla fotoğraf çektiriyor. Konya maçında attığı son dakikada attığı penaltı golü çok kritikti.
Teşekkür ederim.
O maç
<laughs>